Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden yepyeni fragman geldi arkadaşlar. Fragmanda Seyfer e, diyalogları ve fotoğrafları çoktu. Herkes bölümü iple çekecek. Bakalım Seyran e, Ferit'le yeniden barışacak mı? Aldığımız bilgilere göre Seyran Yalı'yı terk edecek ve e, valizini toplayarak yurt dışına çıkma kararı alacak. Ferit ise arkasından koşarak havaalanında Seyran'ı yakalayacak. E, bu esnada öpüşme sırasında Diyar şahit olacak ve e, Diyar'la Ferit ayrılacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.